Ya dibinde ya, dibinde ya. Hazır kırdım oyunu. Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight 3'te yepyeni etkinlikler karşınızda. Bakalım sizin hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp bize destek olabilirsiniz. Bakalım neler olacak. Evet, bugün sakallar yok çünkü malum işte çalıştığım için gecede olduğum için bazen sakalları kesmeden uzun bir süre durabiliyorum ama bazen de kesmek gerekiyor işte. Şimdi bugün yeni etkinlikler neler var hep beraber göz atacağız. Ödülü talep et diyelim. Güzel bir etkinlik bizi bekliyordur. Ejderha gelmiş be. Hemen etkinliğin ismini görür görmez sordum. Bakalım bizi yenilikler nelerdir? Yeniliklerde belki değişiklikler vardır diye umut edeceğiz bakalım. Hemen şunlar açtık, güzel. Şunları da tamam diyelim. İçlik sözcüsü artık neyse ya, şunları geçeceğim. Hiç hep aynı şeyler tekrar ettiği için boşuna nefesimi yormaya gerek var mı? Yoktur bence. Hiçlik sözcüsü zaten yeraltı çakması yerde zaten orada karşımıza çıkıyordu. Bir de burada karşımıza çıkıyor. Numune 14 geri döndü diyor. Hadi bakalım, hoş geldin numune 14. Zaten şunlar niye hepsini teker teker gösteriyorsun dostum bilmiyorum ki, oyunu ben sıfırlamadım. Oo, ödül varmış. Tabii iyi bir ödül de değilmiş de o kadar sevinmemize gerek yokmuş yani. Şimdi Battle Pass kapandı. Battle Pass kapanmış. Baskınlarda numune 14 buraya geldi o zaman. Aynen gördüğünüz gibi de numune 14 geri döndü, bizi ilgilendirmez. O yine diye talep et. Kardeş bugün bize hediye üzerine hediye de kesin bir çevirmeliktir. Gözünü seveyim, 10 çevirmelik versen şaşarım zaten. Bir çevirelim bakalım. 2 numara. O neydi lan? Üzerine eşsiz gölge enerjisiymiş. İyi bir şey versen şaşardım zaten. Evet, bugün oyunu şöyle bir bakıyorum bir. Şurada bir her gruptan birer tane koymuşlar gördüğünüz gibi. Hanedanlık, Müjdeci, Legion üçünden de koymuşlar çarka. Şimdi biz günlük görev var mı ona bakalım. Yok. İkinci sıradakine bakalım. İkinci sırada ne var? Oo, burayı değiştirmişler. Hayret. Numune matı. Güzel olmuş ha burası şimdilik. Ve sonda hiçlik incisini veriyor. Bu silah bende var mıydı? Güzel soru. Hiçlik incisi var mı yok mu emin değilim ama baskın modunda numune 14 yenmek, baskın modunda numune 14'ü yenmek. Ben bunları anlamadım. 1 puan. Harcanan her hiçlik enerjisi için 1 puan kazanıyormuşuz. Maksimum 200'e kadar mı gidiyor? Daha fazla detay göster dediğinde de bu şekilde seviyelere göre puanlar da varmış. 6 gün boyunca numune 14 duracak mı yerinde? O da var. Şans maratonu. Şans maratonunda gördüğünüz gibi bu ekipmanları veriyor. Harcanan her jeton 1 puan diyor. 20 ile 150 bir etkinlik katılım için diyor. Şanslı pano mini oyunlar falan demiş. Gördüğünüz gibi bayağı bir değişiklik gelmiş oyunu ufaktan da olsa. Yani sonunda bir değişiklik görmek güzel. Bu gölge bileti muhabbeti zaten bir işe yaramaz da yine de koymuşlar buraya. En alta bari koymuşlar.
Ağustos maraton. İşe yaramayanlar altı atmışlar bari be. Bunlar genelde hep yukarılarda dururdu. Aşağıda doğru atmaları güzel olmuş. Şimdi şuraya bir gidelim. Burada neler var? 300 tanesi gördüğünüz gibi 450. Bunun 100 tanesi 350. Çok pahalı. Burada iyi bir şey var mı? İyi bir şey yok gibi. Şimdi şöyle bir gidelim. Burada normal maraton paketleri var. Bildiğiniz gibi eşsiz falan. Özel tekliflere bakalım. Özel tekliflerde bizi bir şey bekliyor mu? Şöyle bir özel tekliflerde 29 liraya bu varmış. Geç. Şöyle bu arada gördüğünüz gibi efsane bir paket diyor. Yıldız takipçi setini burada veriyor. Şöyle bu hangi setinde? Feragatçı diyor. Onu bilemedim ama neyse geçelim. Şöyle bir bakıyoruz. Bakıyoruz. Burada. Bu ne? Kaos kostümü. Ha, bunun şeylerini veriyorsun o zaman orada. 140, bir dakika bu çok şey de. Bu 6 gün burada duracaksa iyi yani. Biz ikinci seviyeyi açamam. Oha, ikinci için. Ha, bir dakika sen 1 2 3 4 diyordun orada. Bir saniye şuna bir bakmak istiyorum tekrardan. Çünkü 1 2 3 4'e göre puanlar veriyordu burada. Neredeydin? Daha fazla detay göster. Birinci sıra için 100 puan. Bir dakika. Ha anladım. Numune 14'te birinci bitirseniz 60 puan. Sonrası 40, 5. bitirseniz 20 puan. Eğer numune 2'de birinci bitirseniz 100 puan, 90, 60, 50, 40. Bence en iyisi numune 2'yi açmak da o da 4000 gerekiyor yani. Bu numune 14'ü yayınlayın açık 6 gün boyunca şu 4000'i yapmamız lazım. Başka türlü ama bu 6 gün boyunca burada durulması lazım. Bunlar gibi şöyle 2'ye 1 değişecekse sıkıntı yani. Ben bastım, konuşmadan sonra geliyor onlar. Yani bu numune 14 4000'i yapmamız gerekecek gibi. Numune 14 bol bol oynayacak gibiyiz. Olmadı yayınlara açacağız her gün olmadı. Numune 14 oyunu oynayacağız gibi. Şimdi oyuna dövüşe geçmeden önce Galem bizi karşıladı ve yavaştan şöyle bir geç diyorum. Ve tekrardan yavaştan geçelim. Burada numune 14 ile bir alakalı bir şey var mı acaba? Hiç şey bahsedilmedi gibi gitti, karşımıza şey çıktı. Şimdi geçen oynamadığım bir set vardı. Seti videoda gösterdim mi? Videoda göstermedim galiba da yayında gösterdim de. Yayın tekrarda YouTube'da kalmıştı zaten şu. Bunun zırhını tekrar söyleyeyim. Şeyde bulmuştum. Hemen göstereyim. Bana sadece zırh parçası lazımdı. Zırh parçasında burada 600 mücevhere, 650 mi o civar mücevhere bulmuştum. Gördüğünüz gibi normalde çok pahalı geliyor. Sadece bu düşük gelmiş. Normal olarak pahalı geliyor. Şimdi Ejderha Maraton'da bayağı bir uzun bir dövüş var gibi. Hemen kayıt ol diyelim. 8'lik bir dövüş var. Burada gördüğünüz gibi kart şans biletleri veriyor. Burada bir tane şans biletini de açabileceğiz. Buraya girebilmemiz için 300 istiyor. Yani şurada bu, yani şunu 300 olsa da şuraya girme şansı verseniz ya oyun. İlla vermeyeceksiniz yani. Vermeyin oyun. Yani zaten ben oynayacağımdan değil de yani. Hadi bakalım, rakip hemen başladı. Şimdi biz de şu şekilde. Oo. Şimdi şöyle bir vur. Bir de barcak. Şunu da tutarsın. Güzel. Kritik vuruş mu?
İşte, ne bitmiyorsun dostum sen? Yani bir zahmet bir öl yani. Güzel. Facecam'in yeri iyidir. Rakibin ismi gözükmüyor sadece. Onun dışında Facecam'in yeri iyidir diye düşünüyorum. Talebe ismi zaten, merak etmeyin. Onun dışında kafasının tam hizasındayız. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi. Hadi be. Şimdi. Silahın parladığında saldır. Ne gibi saldırı yapayım? Öyle bir söylüyorsun ki karışık. Evet. Evet, ikinci dövüş yine talebe. Hadi bakalım. Of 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 of. Silahın şeyleri çok güzel. Talebe çabuk kolay gidiyorlar şu an. Mükemmel alıyoruz. Bu setle geçen etkinlikte tamamladık mı da? Galiba tamamlayamamıştık. Numune 14'teki silah aldım mı almadım konusunda karar şeyim ya. Bazı yeni silahlar alıyorum da. Almaya çalışıyorum. O silah daha önce almadım galiba. Bir ara gelmişti. Hem daha alması kolaydı galiba. Of, fena sıkıştırdık bir de köşede ya. Ha, bir sefer iyi kaçtı. İşte bu. Biraz tekmeler bir garip geliyor. Bunun kostümü de çok güzeldi ha. Set kostümü. O efsaneydi. 75 jeton. Evet. Üçüncü dövüşle karşınızdayım. Şimdi bunlar kolay geliyor. Bir dakika. Tutuk atamadık. Bazıları kessem ne video uzamasın diye. Of of bak bu hareketler hoşuma gitti ha. Kesesi de gelmez insanın bunları. Çok güzel. Var ya, yardırarak gidiyoruz. Bu etkinlikte galiba şu anda tek güzel yanı numune 14'ün gelip onunla silah kapışması yapmamız dışında bir şey yok gibi. Numune 14 artık 4000 yapalım da artık bir dahaki gelişlerinde rahat edelim. Yani bazılarının hepsini fulllemedim yani. Şu yeraltı muhabbetine bir girip fulllesem iyiydi. Artık bari sıra numune 14'ü fullleriz diye düşünüyorum. Şunu tutarsan işin bitti. Güzel. Evet, Ejderha Hoca. Bir dakika tuşlarım. Ha. Yan ekrana geçti mi de şey için. Bir dakika. Ha, ben mi saldırıyorum? Karakterleri şaşırdım ha. Ulan adamın canı gidiyor diyorum. Ben de yiyorum gibi bir gariplik oldu. Ejderha hocam ölür müsün yani bir zahmet yani öyle bir dondun ki. Hiç gitmeye niyetin yok gibiydi. Aslında facecam yerini sol alt köşeye de alabiliriz ama karakterler ölürken oraya düştükleri için, yere düştükleri için.
Hadi be. Boy farkından kaçırdık. Yerden kalkıyor ya. Hadi. Tutar mı? Bayağı bir yakın gitti. Güzel. Tutturduk. Şu Wolverine uçuşlarını tutturmak lazım da bayağı bir zor yani Wolverine uçuşlarını denk getirmek. Wolverine yeni bir oyun çıksa önceki oyunu bizi delirtmişti. Aslında klavye yüzünden delirmiştik de. Bu bir dakika. Niye olmadı? İlk bastığımda yapmadı. Var ya, gölge formu yüzüne gidiyoruz şu an. Bak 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 bak. Bir sefer gidiyoruz dediysem gitmeye niyetim yok. Niyetim yok Ejderha Hoca. 3-0 almam lazım. 50 de şans bileti aldık. Onunla bir daha çevirme hakkımız olacak en sonunda Ejderha Hoca yine verecek. Ejderha Hoca biz gel dedi. Ben sana 50 vereyim. 50 de sonunda bir daha gel 100 vereyim bir daha çevirebilirsin dedi. En sonunda kapışacağız. Yine bir talebe. Nekki şunlara bir isim koy. İsim isim. Şu adamın bir ismi olamaz mı yani? Talebe talebe diye düz geçmişsin. İsim koyamıyorsan ben bulurum isimleri ya. Evet güzel. İkinci round. Yetenekli dövüşçü yazıyor. Başka bir şey yazmıyor şu anlık dövüşlerde. Ara geçişler falan çoğunu kesiyorum zaten. Direkt siz dövüşleri görüyorsunuz. Şimdi hadi be. Mesafeyi de ayarlamak lazım. Yetenekli dövüşçü talebe. Evet, yavaş yavaş tekrardan hocaya doğru gidiyoruz. O bizim karakterin altındaki ayakkabı Samurai Jack'e benzettim ha. O da o tarz tahta bir... Bir dakika, burada ters mi şeyler? Yok, ters değilmiş. Elinde değişik bir silah var. Fena can götürüyor. Duvara çarp. Aa. Bu round hiç iyi oynayamadık. Ondan kaybettik. Sonra ekrana yazıyor farklı hareketlerle. Kardeş farklı hareketlerle alakası yok. Gülüm bir git ya. Gülüm bir git. Evet. İlk dövüşümüzü kaybettik. Mesafe uzun olduğundan dövüşemediğimiz için kaybettik. Direkt keserim olmadı orayı. Fazla videoyu uzatmaya gerek yok. Çünkü bakın bir tık bir adım geride duruyor galiba. Ona bir tık yaklaşmak, şöyle yaklaşmak gerekiyor. Ve canımız niye çok gidiyor onu anlamadım. Şimdi vur bakalım. Güzel. Güzel. Evet, ikinci round. Hadi be. Şu adamın elinde olan silah bizi...
Ya dibinde ya, dibinde ya. Hazır kırdım oyunu. Oyun bana öğretmeye çalışma. Rakip öğreniyorsa. Dibinde vurma almadı demin, sinirimi bozdu zaten gölge özelliğini. İşte bu ya. 150 bilet. Hiç vermezsen daha iyiydi ya. Şunları 300 lira 500 lira çıkarınca sinir hilt ya. Boş yere yani. Bir tane versen daha iyi yani. En azından yan dövüşe önceden bir tane verip girebiliyorduk. Şimdi girmemek adına vermiyorlar. Şimdi işte bu. Evet, ikinci round. İkinci round. Tut. Hadi. Adam gölge özelliğini kullandırtmadık şu ana kadar. Şunu tuttun. Çok güzel. Evet, final boss'una geldik. Bakalım neler olacak. Ejderha Hoca'yla tekrardan karşı karşıyayız. Bakalım bu sefer bizi zorlayacak mı? Biraz adamın biri zorladı bizi ama. Şimdi ya tam da sen vuracağım zaman salt atıyorsun ya. Hadi be. Ne oldu? Köşede bir şey oldu. Bir bug oldu. Bir bug oldu orada cidden. Vurmadı, bir şey yapmadı. Öyle kaldı. Bir şeyler oldu. Bir gariplik oldu orada. Cidden orada bir sorun var. Çünkü cidden bir şeyler oldu orada, anlamadım ama. Güzel. Bir dakika. Wolverine uçuşu işe yaramadı. İşte bu. İşte bu. Ejderha Hoca'ya öyle bir ders verdik ki artık hocalığı bırakır bence. Evet, son round bizim için. Ejderha Hoca kazanıp aleyhine çevirebilir. Bir savunmada kal. Ulan bu da yerinde dursa savunmada.
Şöyle bir atayım seni. Çok güzel. Şimdi hadi. Güzel. İşte bu. Bir an kaybedecek gibi bir hissiyat oluşabilir. Ama yine de bir sıkıntı yok. Hallediyoruz. Ejderha Hoca'yı rahat bir şekilde o. Biraz rahat olmasa da indirdik yani. Reklam izlemeye geçmeyeceğim ama şeyleri çok az. Zaten küçük de çok az veriyordu. Tamam, sorun değil. Devam. Gıl'ından şöyle konuşmalar devam. Ve sanırsam konuşma bitti. Şimdi bizim bir tane çevirme hakkımız vardı. Onu çevirelim. Çevir. 8 geldi. Bakalım 8'de ne var? 8'de bir eşsiz talebe mi ne öyle boya varmış. Evet, boyayı da aldık. Renk turuncu. Şu maratona da gidelim. Maratonda ilerleme var burada. Gördüğünüz gibi burada set parçalarını veriyor. Gördüğünüz gibi miğfer, zırh, silah, tamam. Hepsini veriyormuş. Tabi bu silah, yani bu ekipman için kasılır mı emin değilim açıkçası. Burada gördüğünüz gibi. Şanslı panoda 150 puan veriyor. O en yüksek o veren gibi veriyor yani. Bir de büyük etkinlik modda sıradan moda 20, büyük moda 150 yani katılman gerekiyormuş sadece. O zaman küçük modda yırçık yırçık yaparak bu kasılır, onu söyleyeyim. Bu sete parçası alınır yani kolay. Bu arada o set parçası efsanevi değil. Pek bir iş yapar mı emin değilim. Burada binlik şu var. Abi bunun için de mücadele verilir açıkçası. Burada birinci olsan 10 kere 1000, tamam, bu kadar basit. Yani bu silah bende yok sanırsam. Ama bunun benzer örnekleri var diye biliyorum. Hemen bakıp geliyorum. Misal bakın şu İmparatorluk incisi var. Aynısı zaten bununla. Bu silahın geliştirilmiş versiyonu ve hatta efsanevi versiyonu. Hemen ona da bakalım. Aynen. Efsanevi versiyonu. Hiçlik incisi. Gördüğünüz gibi silahlar birbirine benziyor zaten. Bunun bir de seti olsa güzel olurdu. Burada setini verseydi. Neyse yavaştan bir videomuzun sonuna gelen, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.